Merhaba değerli arkadaşlar. BİM'de indirimler devam ediyor. Bu videoda belirli ürünlerde devam eden indirimleri sizlere duyurmak istedik. Umarız indirimler bütçenize uygun gelecektir. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. İyi seyirler. Tam yağlı taze kaşar yedi yüz gram yüz otuz beş lira. Dost marka tam yağlı homojenize yoğurt üç kilo seksen iki lira elli kuruş. Dost marka yarım yağlı süt bir litre yirmi lira elli kuruş. Dost marka orman meyveli kefir bir litre otuz dört lira elli kuruş. Aknaz marka tam yağlı tost peyniri beş yüz gram seksen dokuz lira. Dost marka meyveli yoğurt çeşitleri beş yüz gram yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Dost marka süzme peynir beş yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Binvezir marka klasik inek peyniri dört yüz gram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Dost marka yüzde otuz beş yağlı krema iki yüz mililitre yirmi dokuz lira elli kuruş. Dido Trio beyaz çikolata kaplı gofret otuz altı buçuk gram sekiz lira elli kuruş. Eti Burçak sütlü kremalı bisküvi yüz gram dokuz lira yetmiş beş kuruş. Eti pizza kraker yetmiş altı gram sekiz lira. Şafak kristal toz şeker beş kilogram yüz otuz dört lira. Agah marka boza bir litre otuz dört lira elli kuruş. mister Green marka temizlik havlusu ellili yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Efsane marka ithal pilavlık pirinç iki buçuk kilogram elli dört lira yirmi beş kuruş. Rinso marka toz deterjan sekiz kilogram iki yüz altı lira. dokuz wattlık led ampul on dokuz lira elli kuruş. Sensodyne Nourish diş macunu elli mililitre otuz dokuz lira elli kuruş. İkili erkek boxer altmış yedi lira. Jenny and Willy bebek bezi doksan dokuz lira elli kuruş. Saç boyası Demi Kit yetmiş dört lira elli kuruş. Maskara elli beş lira. Pınar Kido kakaolu süt yüz seksen mililitre sekiz lira elli kuruş. Pınar Kido çilekli süt yüz seksen mililitre sekiz lira doksan kuruş.
Pennies or a dollar or a bond or stock.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sakın, yoksa külahları değişiriz. Hoşça kalın.